Açma vicdansızlar.
Ulan sende hiç mi utanma arlanma yok? Ne yüze geldin buraya? Son görüştüğümüzde hesabı ödeyeceğim diye kalktın, itekledin bize adisyonu, o gün bugün yoksun.
Geçmiş sünger çekelim, unutalım gitsin. Ayrıca o günler olan o asla hak ettiniz. Dalga geçtiniz yani, dalga gülüp eğlendiniz. İteklediniz beni, özlediniz.
Allah Allah. Hiç huyumuz değil, kusura bakma.
Affettim sizi. Ben bir yol açtım, o yola birlikte yürümek istiyorum. Birlik beraberlik istiyorum.
Onur Allah aşkına bir derdin varsa git patronla konuş. Ben senin olayını çözemedim abisi.
Ona da konuştum, tane tane anlattım dertlerimizi. Yani insan şartlarda çalışmak istiyoruz. Ulaşım yemek, bunlar sendika. Önemli şeyler bunlar. E, biz de insanız, biz de evinde aklımız var. Bıçak kemiğe dayandı. Delirtmeyin adamı.
Hadi canım. Benim bildiğim kadarıyla Hakkı Bey bu durumlara çok sert tepki verir.
Sen ne kadar ne biliyorsun ki Hakkı Bey'in? Oğlum sen ne içtin? Siz neden bahsediyorsunuz anlamadım hala.
Ben insan sarrafıyım. Gözünden tanırım insanı.
Hop, dağıldı konu. Bana odaklanın. Bıçak kemiğe dayandı. Saygı duymak için illa öyle olmak lazım. İlla bir efes mi olmak lazım. Bunu taşımak da kollarım böyle kalacak. Ben aile kuracağım Hakkı Bey. Ya para lazım, sigorta lazım.
Hmm, çok ilginç. Yemin ediyorum tıbbi bir vaka. Hayretler içerisinde izliyorum.
Namusumuza para kazanamayacak mıyız? Ne yapayım? Kendimi satayım, eve mi çıkayım? Savunma sanayimize mi olayım? Banka mı soyayım, adam mı gasp edeyim? Beni bunları yapmaya zorlamayın.
Evet ya la. Aha sen de elin onun karşısındayken bunları diyemiyorsun değil mi?
Niye demeyeyim abi? Fıstık mıyım ben? Açık açık anlattım düşüncelerimi. Hakkı verilmez Allah rahmet abi.
Oğlum elli sene ananın geldim. <laughs> Ablan diye. Çağırıp hakaret mi ediyorsun lan?
Bu sorun tüm sektörün sorunu Ahmet abi. İki tane mumcuk avlu aldınız, ekip bizi unuttun. Unutma! Hak verilmez alınır. Görüşlerde kimsenin yine can yamasın. Çılgın şeyler yapmayın diye beni çaresiz bırakıyorsunuz.
Sende beni çeken bir şeyler var Onur. Gözlerimi senden alamıyorum. Galiba beni hipnotize ettin. Resmen kilitlendim. Söylediklerini düşüneceğim. Çıkabilirsin Onur.
Gerçekten bunun istediklerini yapacak mısınız efendim?
Ne istedi ki? Bir şey mi istedi Vedat?
Dedi ya işte hak hukuk falan.
Aa, öyle mi dedi? Demek ki dinlememişim. İlginç. Tabii ki istediklerini yapmayacağım Vedat. Öğren bunları. Büyük Usta Cem Karaca ne der? Umut fakirin ekmeği. Umar ha umar umar. Önemli olan umutları taze tutmak. Ateşi söndürmemek. O zaman asla tam anlamıyla isyan edemezler. Demek ki neymiş? Kara şövalye yükselemezmiş. Orada kalırmış. Ya da dur. Unut sen bunları. Öğrenme. Sil, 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 sil. Çöp kutusuna gönder. Are you sure? Yes. Adın ne?
Osman Taşçı.
Güzel. Kara Şövalye Onur.